Karar ver. Gece dönercisi mi Shell mi?
Üstümü değiştireceğim.
Gece dönercisi.
Nereye gitmek istiyorsun?
Gece dönercisi.
Arası park adına kapalı gerizekalı. Allah.
Senin baban Ali Civelek açtırsın o zaman.
He acıtırsın uyuyor adam.
Gece dönercisi.
Sen iyice <laughs> Ares
Gece dönercisi.
İstek dedim bir de tavuk mu buluyor?
Gece dönercisi.
Döner. Sana gösterecek mekanları.
Gece dönercisi.
Tavuk.
Gece.
Tadım zurna.
Kanka. Ben tavuk döner istiyorum. Bana mercimek ısmarlıyor. Acıya geliyor. Koskoca çorba yazıyor.
Gece dönercisi.
Abi mercimek. <laughs> Git üstünü değiştir. Yolda ben sana söyleyeceğim nereye gideceğini. O şortla gitmek istiyorsan da senin kararın.
Donarım lan bu.
Donman mı problem sence?
Onun üstünde şort var. Bence gayet güzel kombin değil mi? Çek beni boydan çek.
Çek kameracı çek.
Ee, üstüm
Tight giyiyorlar normalde onlar.
Dönercisi.
Gece dönercisi. Gece, gece dönercisi mi?
Tavuk döneri var mı?
Böyle Abi tavuk gece dönerci hem bu saatte çıkar hem de tavuk.
ya ben et döner sevmiyorum.
Ya.
Ben de tavuk döner.
Diyorum.
Gece dönercisi.
Beyin fonksiyonlarım çağır, ça- çalışmıyor. Bakın ben şimdi size bulacağım.
Gece dönercisi.
Sun bakayım.
Bugün yemek buluyoruz.
Gece döner.
Operasyonla araba anahtarı alıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne geçireceğiz bunu. Lan sen kapat koyayım.
Yürü ya.
Arkadaşlar şimdi evden kaçtık. Ee, ne yemeğe gidiyoruz?
Döner.
Döner yemeye gidiyoruz. Gece döner.
Gece döner.
Seni sikeyim. Doğru düzgün tut şunu Ceylin.
Ve baban gelip burayı mı koklayacak?
Bir akıllı sensin değil mi abi? Hay aman ya. Benim akıllı nasıl? Babam buraya koklamaz ya değil mi?
Arkadaşlar beni burada bırakıp gittiler. Kapanış videosu.
Eve geldik.
Ee, az önce ketçap döktük.
Ama gece döneri yemedik.
<laughs> Döktük değil döktü.
Kola döktü ne ketçabı.
Ve bize patladı. <laughs> Sanki biz dökmüşüz gibi.
Hala konuşuyor mu ya?
Öyle konuşamıyor. Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Yok değil.
Triplerde ketçap tribi.